Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sakallı. Karşınızda M D Upgrade videosunun dördüncü kısmıyla bulunuyoruz. yirmi altı M D'den yirmi altı tane M D artı birden ki dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane M D artı altı bastık. Bu sefer çok yandı. Bu sefer çok fazla M D geçmedi. Bir tane de Weapon Breaker artı beşimiz var. M D'leri yine artı altıya atacağız. Ee, amacımız M D'leri artı altıya atıp satmak. Ee, ama Weapon Breaker'da artı altıya geçerse Weapon Breaker'ı yediye atacağız. Hadi başlayalım yavaştan. Ben şu şeyi Anvil'i de kapatayım. Anvilci Seko da burada. Yine aynı yerinde.
Tabii ki.
Şöyle alayım. Ben başlıyorum o zaman. Hadi bakalım.
Senin ilki fix ya.
Olur olur. O olur.
Senin ilki fix. Sürekli yatıyor, yakıyorsun sen ilkini.
Bak şimdi preview attım. Geçecek bu.
Ha.
Öyle preview'da geçiyor.
Preview iyiymiş ya, o zaman atalım.
Preview iyi bak. Atıyor ya. Ama hepsine de atılmaz şimdi. Hepsinde olmaz yani.
Ha.
Hayda.
Ama at, atsan mı acaba?
Gerek yok ya.
<laughs> Diyorsun. Bugün sanki on zor gibi ha.
on tane aynen. Bugün zor gibi ama bakalım şans belli olmaz. Bir tanesi yansın şey atacağım. Weapon Breaker atacağım.
dokuz, dokuz da idare eder.
Hiç koymuyorum ya. Bunu preview'la atacağım.
Aa tamam geçti.
Geçti geçti dur. Evet.
Ya preview'da geçiyor ya.
Preview'da oluyor. Oyunun bug'ını bulmuşlar yani.
Oyunu buldum. İyi mi?
E, iyi. <laughs>
<laughs>
Preview'u kim bulduysa
Preview iyi ya.
bayağı iyiymiş ya. Tamam şimdi Weapon Breaker'a iki tane preview atacağım şimdi. Kesin.
Haydi garantiye alıyor.
Yüzdesi garanti garanti. İyi.
Abi iki preview ya.
Preview kesin.
Kesin.
Oğlum geçenler senin olsun. Ya orada bir kişi yaptı, o sen değilsindir umarım.
<laughs> O benim.
Harbi mi? <laughs> Ya kardeşim.
Bak bu, bu da geçerse aynen sıçtık. Neden sıçtık? Çünkü iki tane M D kaldı. Bunlar geçerse dokuz tane artı altı oluyor.
İkisi de geçerse dokuz tane oluyor.
İkisi de, ikisi de yandı.
Kaç oldu? altı mı oldu?
dört, altı, yedi tane var şu anda elimde. Bu sekizinci. iki, dört, iki, dört, altı, sekizinci aynen. Weapon Breaker'ı da şimdi iki tane preview'la atıyorum yediye.
Weapon Breaker'ını at. At. Se o da o zaman yediye geçerse dokuz tane olmuş oluyor.
Aynen.
E işte. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün de, e, şanssızlığımız devam ediyor. Ne yazık ki. iki, dört, altı, sekiz tane M D artı altı bastık bugün. iki tane geçirebilseydik yine karımız güzel olacaktı ama olsun, bu da iyi. Bu da yeter şimdilik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.